Dal Luna Park makinaları bin dokuz yüz elli sekiz yılında rahmetli babamız Abdülbaki Dal tarafından kurulmuş. Daha sonra da e, Luna Park makinaları üretimine yönelmiş. Biz yaklaşık yedi kardeşiz. Bunun dört erkek kardeş, hep beraber çalışıyoruz. Babamızla beraber hem başladık bu işi yapmaya hem de tahsil hayatımızı devam ettirdik. Bununla alakalı hem Luna Park işletmeleri hem de makina e, tarafımızı artık biraz daha öne almaya başladık. E, bununla da alakalı buralara kadar geldik. Luna Park makinaları üretimi yapıyoruz makine tarafında.
Efendim, bunları yaparken karşılaştığınız zorluklar nelerdir?
Şimdi tabii ki her sektörün kendine göre zorlukları var. Ee, bizim sektörümüz Türkiye'de pek bilinen sektör olmamakla beraber yan sanayisi de olmayan bir sektör. Bizim sektörümüzde dünyada e, ismi geçen ülkelerden İtalya var. Belki hepiniz duymuşsunuzdur. Biz neresindeyiz bunun? Onu anlatayım. Evet, biz de bireysel olarak kendi başına e, bu işte mesafe kat eden, kat etmeye çalışan, Türkiye'ye yayılmış çok fazla olmamakla beraber yaklaşık beş on kişi ancayız.
Firma Genel Müdürü Özcan Dal, üretim tesislerinde sektörlerinin de Avrupa Birliği kriterleri çerçevesinde zamanla kendilerini yenileyeceğini vurguladı.
Bu Avrupa'ya girme süreci içerisinde mutlak ve mutlak bu sektöründe e, düzeleceği yasalar, kanunların önümüzdeki zamanlarda çıkacağını zannediyorum.
Yani Avrupa Birliği uyum yasalarının içerisinde Luna Park'ın da yasası olsun diyorsun.
Kesinlikle olacak. Neden olacak? Yurt dışına o kadar satış yapıyoruz. Gidiyoruz, oradaki Luna Parkçıları görüyoruz. Avrupa'da mesela Almanya'da beş binin üzerinde Luna Park işi yapan firma var. Bunların hepsi de kayıtlı. İngiltere'de ona keza altı bin mi öyle bir şey. Onlar da kayıtlı. Orada Luna Park işi yapacak bir insan buralara kayıtlı olmadan mümkün değil Luna Park işletmesi.